Kitlesel basın açıklaması ile ilgili bugün yapacağımız bir basın açıklaması burada var. Buna üç federasyon ve üç federasyonun yirmi yedi Şubat'taki kitlesel basın açıklamasına destek veren sivil toplum örgütleriyle birlikte yapacağız. Burada bunu yapmadan önce de e, tabii ki bir şey de var. Şu anda toplumdaki e, en son cemevlerini meşgul eden elektrik paralarıyla ilgili bir durum da var. Onunla ilgili basın açıklamasını okuduktan sonra arkadaşlar, avukat arkadaşlara da söz vereceğiz.
Tekrar hepinize aşkı niyazlarımı sunuyorum. Demokrasi ve laiklikle başlaması. Eşit yurttaşlık temelinde özgür bir toplum için demokratik, laik, bilimsel eğitim istiyoruz. Ee, ana dilde evet bir yazı yine sonradan eklemişler. Ekonomi krizde, siyaset krizde, memleket krizde, eğitimde, sağlıkta, hukukta çöküş var. Emekçi halk her geçen gün yoksullaşıyor. Geçinemeyen milyonlar ekmek, adalet ve özgürlük istiyor. A K P, M H P iktidarı sorumlusu olduğu siyasal ve ekonomik krizin bedelini topluma fatura ediyor. Her geçen gün daha da derinleşen krizler cenderesinde çıkış için bu gidişata hayır diyen milyonları toplumun tüm kesimlerine karşı zam, zulüm, baskı, şiddet politikalarıyla güç gösteren, tehdit eden, zor kullanarak daha fazla iktidarda kalmaya faşist bir rejimi tahkim etmeye çalışıyorlar. Halklara özgürlük, inançlara eşitlik, demokrasinin olmazsa olmasının işçi ve emekçiler hakları gasp edilip güvencisiz, güvencisiz, e, güvencesizleştiriliyor. İnsanlarımız donarak ölüyor. Enes Kara gibi gençlerimiz intihara itiliyor. İstanbul Sözleşmesi neden bir gecede geri çekiliyor? Kadına yönelik erkek şiddetinin önünü açılıyor. Kadınlar her gün kadın cinayetleriyle yaşamdan koparılıyor. Çocuk istismarları istismarına maruz bırakılıyor. Göçmen ve mülteciler ırkçılık, milliyetçilik ve şövenizm körüklenerek hedef gösteriliyor.
Doğum, doğamız, doğamız katlediliyor. Öyle ki Alevilerin bu ülkede maruz kaldığı zulmün fotoğrafı misali devlet temsilcileri inançların kutsalına saldırarak silahla fotoğraf vermekten geri durmuyor. Din istismar edilerek siyasal İslam ve muhafazakarlaşma politikalarıyla toplumu kendi siyasal çıkarlarına göre ve dizayn ediliyor. Buyur. Devam edelim. Diğer tarafı büyük.
Zorunlu din dersleri kaldırılsın. Eğitimin amacı bireyin kendi yeteneklerini keşfedip bunu geliştirmesini sağlamaktır. Düşünmeyi, sorgulamayı öğretmek, kendine güvenen bireyler yetiştirmektir. Ancak eğitim kurumu tamamen tarikatlara, cemaatlere, Diyanet İşleri Başkanlığı'na teslim edilmiş durumda. Eğitim kurumları muhafazakarlaşma ve gericileştirme politikalarıyla dindar ve kindar bir nesil yetiştirmenin merkezi haline getiriliyor. on iki Eylül dönemiyle başlayan din dersi dayatmasına dört artı dört artı dört eğitim sistemiyle birlikte zorunlu din dersleri eklendi. Birçok okul İmam Hatip okullarına dönüştürüldü. Bardağa taşıran son damla ise yirminci Milli Eğitim Şurası'nın zorunlu din derslerini ana sınıflarına kadar indiren tavsiye kararı oldu. Biliyoruz ki bu karara dur demez isek bu karar tavsiye kararı olarak kalmayacak. İlk fırsatta hayata geçirilecek ve devamı getirilecektir. dört altı yaş çocuğuna din dersi vermek, somut düşünme aşamasında olan çocuğun dünyasına soyut kavramlar ile alt üst etmek demektir ve insan haklarına aykırıdır. Bu tavsiye kararı dört altı yaş çocuğun gelişim düzeyine, evrensel çocuk haklarına uygun olmadığı gibi laikliğe de aykırıdır. Çocuklar kimsenin siyasi malzemesi değildir. Çocuklar bu toplumun özneleridir. Devletin görevi çocuklara bir dini empoze etmek değil, bütün inançlara eşit mesafede durarak din ve inanç özgürlüğünü sağlamak, eşit yurttaşlık ilkesini kayıtsız şartsız uygulamaktır. Tekçi, ayrımcı, dayatmacı uygulama ve politikalar toplumsal barışı, halkların bir arada yaşamasını zorlaştırır. Tekçilik zoru, zorbalığı ve ayrımcılığı getirir. Eğitim sisteminin dinselleştirilmesi sadece Alevilerin sorunu değil, bu ülkede inanan, inanmayan, farklı inançlardan olan her kesimin sorunudur.
yirminci Milli Eğitim Şurası'ndan alınan okul öncesi din eğitimi tavsiye kararı toplumu siyasal İslam ideolojisinin çıkarları doğrultusunda şekillendirme projesidir. Bu toplumsal yıkım projesi derhal geri çekilmelidir. Tekçi, inkarcı, asimilasyoncu, cinsiyetçi eğitime karşı çocukların birer özne kabul edildiği, çocuk haklarının korunduğu, herkesin bire erişebildiği, her çocuk için eşit koşullarda bilimsel, laik ana dilinde ve kamusal eğitimin bütün koşulları bir önce bir an önce hazırlanmalıdır. Laiklik sadece din ve devlet işlerinin ayrılması değildir. İnsan onurunu, tüm hak ve özgürlüklerini korumanın çoğulcu demokrasinin ön koşuludur. Gücümüz birlikteliğimizdedir. Demokratik, özgürlükçü, halkçı, laik bir eğitim ve ülkeyi kurmak için bu yıkım kararını hep birlikte durduracağız. Demokrasi ve laiklik için yirmi yedi Şubat'ta Kadıköy Beşiktaş İskele'de saat on beş sıfır sıfırda gerçekleştireceğimiz buluşmaya demokrasiden, emekten, özgürlükten, eşit yurttaşlıktan yana olan cümle canları davet ediyoruz. Aşk ile.
Uzun bir zamandan beri Cem Vakfı'nın vekilliğini yaparak elektrik davalarını takip ettik. Bilerek ve bilinçli olarak elektrik faturalarını ödemedik. Bunun neticesinde BEDAŞ tarafından icra takiplerine uğradık. İcra takiplerine itiraz ettik. BEDAŞ bunun üzerine dava yoluna gitti ve bu davaların hepsini biz reddettirerek kazandık. Akabinde BEDAŞ temyiz ederek Yargıtay'a gitti. Yargıtay'da reddedilen davaları yine lehimize onadı. Karar düzeltme aşamasına gidildi BEDAŞ tarafından, yani en son aşamaya taşındı. Yine reddedildi ve davalar yine lehimize onandı. Böylece aslında bizim açımızdan iç hukuk yolları tamamen tüketilmiş oldu. Yani bizim bu aşamadan sonra yargısal olarak yapabileceğimiz bir şey yok. Elektrik davalarını e, kazandık, elektrik faturalarını ödemek zorunda değiliz. Çok net. Bu kararlar kesinleşti. Biz bu kararları ilgili yerlere sunduk. BEDAŞ'ın kendisini de sunduk. Zaten avukatları takip ediyor. Fakat bunun yaşama geçirilmesi için artık yasal bir düzenlemeden başka bir seçeneğimiz yok. O yüzden de Aleviler demokratik tepkilerini bu kararları da arkalarına alarak e, gerekli yerlere öncelikle başvurarak, eğer başvurular kabul edilmezse bu davalara örnek göstererek faturaları ödememe yoluna gitmelidir.